Suyun dışına çıkabilir miyim? Suyun dışına çıkabilir miyim?
Evet, Tuba ismini verdiğimiz kaplumbağamız Ağustos 2019'da Dalyan İztuzu kumsalından bıraktıktan sonra belli bir süre Marmaris açıklarında dolaştı ve Yunanistan'ın altından bugün Malta'nın altına doğru dolaştı ve o bölgede bayağı bir zaman geçirdikten sonra daha kuzeylere doğru seyahat etmeye başladı. Şu anki mevcut hali gördüğünüz gibi Hırvatistan'ın bu adasını, Kres adasının hemen güneyinde bu bölgelerde dolaşıyor. Bayağı bir zaman geçirdikten sonra daha kuzeylere doğru seyahat etmeye başladı. Zaman geçirdi, buralarda tur attı. Bugün itibariyle de Hırvatistan'ın aşağı taraflarında şu son haliyle bu bölgede dolaştığı görülüyor. Tuba aslında Dalyan İztuzu kumsalına yuva yapan bir kaplumbağaydı. Ancak bunun kabuğunun arka tarafında bir pervane kesiği yarası vardı. Biz rehabilitasyon merkezinde bunun tedavisini tamamladıktan sonra yine kaplumbağa yuvasını yapmasına müsaade edelim dedik ve yuvasını yaptıktan sonra da bu acaba ne kadar tedavisi iyileşti ve kaplumbağa ne kadar doğal ortamına uyum sağlayacak düşüncesiyle bir uydu cihazıyla bunu takip etme kararı aldık ve Ağustos 2019 yılında biz bunu kaplumbağayı cihaz takarak 28 Ağustos'ta denizlerimize gönderdik. Belli bir süre Marmaris açıklarında o bölgede dolaştı. Ancak suların biraz daha ısınması veya soğumasıyla birlikte kaplumbağanın göç dönemine gireceğini biliyorduk. Bundan sonra ise Yunanistan'ın alt tarafından Malta açıklarına kadar gitti. Tabii ki devam eden dönemde bu kaplumbağa nereye gidecek çok merak ediyorduk. Genelde Tunus, Libya, Mısır sahillerine doğru gidiyorlardı. Ancak bu kaplumbağamız daha kuzeylere, Adriyatik Denizi'ne çıktı. İtalya sahillerinden Arnavutluğa, Bosna Hersek, şu anda da yine Hırvatistan açıklarında, Hırvatistan güneylerinde dolaşıyor.
Tuba isimli kaplumbağamızın bir ilginç özelliği de normalde cihaz bir yıl civarında kaplumbağanın nerelere gittiğini bizlere bilgi verirken pili çok ekonomik kullandığı için 3. yılında da hala kaplumbağadan sinyal alabiliyoruz ve kaplumbağanın gün gün nerelerde dolaştığını görebiliyoruz. Gerçekten Tuba şu an bile dünya literatürüne girmiş bir kaplumbağa. Çünkü 3. yılına girdik. 3 yıldır takip edilen kaplumbağa sayısı çok az. Ve biz bu kaplumbağayı öyle zannediyoruz ki bu yaz Dalyan İztuzu'na tekrar yuva yapmak için geldiğinde ikinci bir cihazla bunu yenileyerek 1-2 yıl, belki 1-3 yıl daha bu kaplumbağayı takip edebileceğiz ve böylece 5-6 yıl aynı hayvanın izlendiği bir kaplumbağa maalesef dünya literatüründe yok. Kaplumbağaların hayatının %99'u sularda geçiyor. Dolayısıyla suyun içinde, yani denizlerimizde de kaplumbağalar nerelerde besleniyor, nerelerde kışlanıyor, nerelerde dolaşıyor ve besleniyor, bunu anlayabilmek için onların arkasından yüzerek onları takip etmemiz mümkün değil. İşte bu teknoloji sayesinde cihazı yapıştırarak denizlerimizde nerelerde dolaşıyor, nerelerde besleniyor bunları anlamış oluyoruz. Hangi derinliklerde dolaşıyor, hangi su sıcaklıklarını tercih ediyor gibilerinden. Şu ana kadar toplamda 60 civarındaki kaplumbağaya uydu cihazı taktık. 22 tanesinden de şu an aktif olarak sinyal alarak takip edebiliyoruz. Bunların hepsini Dekamer.org.tr sayfasından her izleyicimiz de tıklayarak haritalarını görebilir. Bu şekilde kat ettiği bütün mesafeleri ucuca eklediğimiz zaman cihazdan biz bunları çıkarabiliyoruz. Yani bize de göndermiş olduğu rotadan yaklaşık olarak 16.000 kilometre şu an yol kat etmiş durumda. Tabii ki bu beslenme hızı ve diğer şeylere göre değişiyor. Ancak normal günlük hayatında 1-2 kilometre gidebildiği gibi 50 kilometre kadar bir gün içerisinde seyahat ettiği dönemlerde oldu. Ama ortalamaya vurursak günlük 5-10 kilometre hayvan yol kat ediyor diyebiliriz.